Arkadaşlar hepinize merhaba. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi huggy wuggy hapishaneye attık ve arkadaşlar on dakika sonra huggy wuggy bu hapishaneden çıkacak ve bize saldırmaya başlayacak.
Göreceksiniz. on dakika sonra işinizi bitireceğim.
O ne sen ne diyorsun ya? Dur sen sen sana gününü. Göğe amca gel bakalım şunu işine bitirelim.
Aynen öyle Tombiş. Şimdi birazdan huggy wuggy'nin işini bitireceğiz. Ama arkadaşlar huggy wuggy'nin hapishanesi açılmadan önce bizim buraya şimdiden güvenli evlerimizi yapmamız lazım ve güvenli evimizi yaptıktan sonra arkadaşlar huggy wuggy ile savaşacağız. Göreceksin huggy wuggy. Çalışkan ailesi senin işini bitirecek. Canım ailem, size bir şey söyleyeceğim. Eğer şu anda videomuzu beğenip kanalımıza abone olanlar inşallah zengin olur. Yorum yapanlar da süper kahraman olur. Hiçbir şey yapmayanlar da noob olur. Noob. O yüzden videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Buradan bir çıkayım. O Tombiş'in göbeğini yiyeceğim.
Tombiş'in güveni mi yiyeceksin?
O ne sen kimsin de beni dövemiyorsun? Oğlum var ya seni geberteceğim. Ben de döveceğim onu Göğe amca.
Tamam Tombiş'im, sinirlenme ya, merak etme. Hadi gel bakalım şimdi buraya güvenli evlerimizi yapalım. Hadi bakalım Tombiş'im, şimdi sen buraları kaz, ben de buralara lav koyayım.
Hadi bakalım Göğe amca. Hadi bakalım şöyle arkadaşlar kaçalım ya şöyle. Hop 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 hop.
Hadi Tombiş hızlı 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 hızlı. Ben de şöyle arkadaşlar lavlarımızı koyuyoruz bakalım şöyle. Hadi Tombiş hızlı Tombiş. Tombiş dikkat et, lav geliyor.
O ne ne yapıyorsun Göğe amca? O ne? Çıkıyorum çıkıyorum bir dakika. Hadi bakalım şöyle hadi hadi.
Tombiş vallahi bak lav geliyor, vallahi bak popişin yanacak ya, popişin yanacak Tombiş.
O ne tamam ya Göğe amca bak hızlı yapma ya. Biraz beni beklesin ne yapayım bacaklarım çok küçük.
Hadi Tombiş o zaman ya bacakların küçükse birazcık hızlı çalış ya. Hadi bakalım şöyle koyalım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar koymaya devam edelim. Tombiş koyuyor musun?
Hadi bakayım Göğe amca kıyıyorum bak. Seni yeni dinledim yani daha da koymaya başladım.
Hadi bakalım arkadaşlar Tombiş hızlı hızlı kırmaya devam etsin. Ben de şöyle arkadaşlar lavlarımızı şöyle koyalım bakalım şöyle. Hop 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 hop, tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi çalışkan ailesi. Şu anda lav tuzağımız hazır. Ama Tombiş neyimiz kaldı?
Ee, bir tane tuzak mı yapacağız Göğe amca?
Aynen öyle Tombiş'im benim. Şimdi buraya diken tuzağı yapacağız. Al bakalım Tombiş sen şunu şöyle. Ben de arkadaşlar diken alayım kendime şöyle. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar buralara böyle dikenli tuzaklar yapıyoruz.
Göğe amca bu hayvanı döveriz mi ya biz? Oğlum onun yeri güçsüz.
Tabii ki de Tombiş'im biz ondan daha da güçlüyüz. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle koyalım koyalım şu dikenleri de şöyle. Evet, görmüş olduğunuz gibi lavların etrafına da diken tuzağı koyduk. Aa Tombiş burayı niye koymadın ya?
Ya onu da sen koyacağım ne yapayım unuttum.
Ulan senin Tombiş kafana var ya, anca yemeği biliyorsun ya.
Sen sus be. Sen daha da çok şişkosun benden.
Ha, zaten belli oluyor Tombiş. Şu göbeğe baksana, kocaman göbeğim var ya. Arkadaşlar yorumları yazar mısınız? Tombiş çok şişko değil mi?
Hayır değilim ya.
Şişko Tombiş, yarım kilo patates Tombiş. <laughs>
Oğlum amca küstüm ben seni. Beni bir daha konuşma ya. Bana yine şişko desin.
Ya kıyamam Tombiş'im benim.
Konuşma benimle sus konuşma.
Tamam Tombiş al bak, ben sana gül verdim, gördün mü? Sen ayrı trende, sen ayrı garda.
Ee, tamam o zaman bayılsın Göğe amca. Sen bana şarkı söyledin ne çıkardın bak. Bir de bana şişko deme.
Tamam ya, gel öpeyim seni bakalım. Muah. Bak şimdi Tombiş, sen buraları kıracaksın ve ben de bu sefer buranın etrafına çiç koyacağım, tamam mı?
Hem de bakalım Göğe amca. Şimdi ben bu kıymaya başlıyorum.
Hadi bakalım Tombiş sen böyle kır. Ben de arkadaşlar buralara çiş koymaya devam edeyim. Hadi bakalım şöyle. Tombiş geliyor geliyor geliyor.
Anne senin belini vermişsin. Eee, leş gibi kokuttun ya beni.
<laughs> <laughs> Arkadaşlar Tombiş'e de çiş geldi.
Ya of ya. Ya of ya Göğe amca ya. Şimdi ben korktum ya. Ben nasıl gideceğim kız Tombiş yanına?
Tombiş öyle böyle gideceksin işte ya, Allah Allah. Hadi bakalım koy, koymaya, kırmaya devam etsen. Ben de şöyle arkadaşlar koyalım şu çişleri şöyle. Koyalım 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 bakalım şöyle. Tamamdır, buraya koyduk. Sonra arkadaşlar şöyle hop hop. Tombiş hadi sene.
Ya ne yapayım ya? Koyuyorum işte Göğe amca.
Hadi hızlı hızlı ol. Şöyle koyalım bakalım arkadaşlar şunları şöyle. Hop şuraya da koyalım. Tamamdır. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çişlerimizi de koyduk. Şimdi de arkadaşlar buranın etrafına kaktüs tuzakları yapacağız. Ve dikenler arkadaşlar eğer evimize gelirse Huggy Wuggy'ye batacak. Hadi bakalım şöyle koyalım şunları arkadaşlar. Hadi bakalım Tombiş, ben başlattım. Şöyle arkadaşlar kumlarımızı koyalım. Tombiş de buraya kaktüsleri koyacak.
En iyi arkadaşlar ben şimdi buraya kaktüsü koyuyorum. Kaktüs bir, kaktüs iki, kaktüs üç, kaktüs dört.
Tombiş sussana.
Kaktüs beş, kaktüs altı, kaktüs yedi, kaktüs sekiz, kaktüs dokuz. Göğe amcanın e, boş kafası.
Tombiş.
<laughs> Şaka yaptım ya, şaka yaptım.
Hadi bakalım şöyle arkadaşlar. Şöyle koyalım, tamamdır, buraya koyuyoruz. Buraya şöyle hop hop hop. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buralara böyle kumlarımızı koyalım bakalım şöyle. Sonra buraya koyalım. Buraya koyalım, buraya koyalım. Buraya, buraya, buraya ve buraya. Tamamdır Tombiş, koydun mu?
E, koydum Göğe amca. Tamamdır.
Şimdi de buraya Tombiş'im benim bir tane gözetleme kulesi yapacağız.
Tamam bakalım Göğe amca. Hadi bakalım şimdi sen yap, ben de seni izliyorum.
Ne? Sen beni izliyor musun?
Ee, ben seni izliyorum Göğe amca.
Sen ne yapmıyorsun Tombiş?
E, çünkü benim yapasım yok ya. Ya Göğe amca benim moralim çok bozuk biliyor musun?
Ne oldu Tombiş, söylesene.
Kız Tombiş benim mesajıma cevap vermiyor ya.
Tombiş sen alabilir. Kız Tombiş'e ne yaptın da sana cevap vermiyor?
Ne yaptım? Ee, bir şey yapmadım Göğe amca. Bir tane kızın fotoğrafını beğendim Instagram'da, bana kızdı ondan sonra. Küstü benimle.
Ha Tombiş öyle beğenirsen başka kız Tombiş'in anında öyle olur.
Ya of ya Göğe amca ya. Lütfen kız Tombiş'le konuşsana, benimle barışsın.
Tombiş hayır, ben konuşmayacağım. Bana cezanı çek. Yapmayacaktın öyle bir şey.
Ya ama.
Sus Tombiş. Hadi bakalım şöyle arkadaşlar şunları da şöyle koyalım buraya. Evet tamamdır, gözetleme kulemizi yaptık. Şimdi arkadaşlar bu gözetleme kulemizin etrafını şöyle kameralar yerleştiriyorum. Bu kameralar arkadaşlar yedi yirmi dört izleyebiliyoruz. Bunlar arkadaşlar holografik kameralar.
O ne? Hadi hadi. Ben sana bir şey diyeceğim. Sen niye fazla zayıfsın ya? Sen yemek yemiyor musun ya? Fakir misin oğlum sen? Bak benim göbeğim bak. Oh, yemek yiyenin göbeği kocaman oluyormuş ya. Sen fakirsin ya hadi.
Ulan Tombiş, buradan bir çıkayım var ya, sana bu lafları tek tek yedirteceğim. O senin o koca göbeğini ısıracağım. <laughs> Afiyetle yiyeceğim o göbeğini senin, bekle lan sen.
Ee, Göğe amca. Göğe amca bana bu bir şey söyleyin, yanıma gel.
Ha Tombiş'im ne oldu, bir şey mi oldu?
Göğe amca ya bana bu laf atıyor biliyor musun? Buradan çıkınca benim gobuşumu yiyecekmiş.
Göbüşünü mü yiyecekmiş? Sen o göbek kimsin sen Tombiş'in göbeğini ne? Söylesene bakayım bana.
Çünkü bana laf attı. Bana yemek yemiyor musun sen fakir dedi.
Tombiş sen niye öyle diyorsun o göbeği? Ayıp değil mi?
O ne niye gibi gitsin ya? Ya ne ayıbı Göğe amca? on dakika sonra buradan çıkacak, bizim işimizi bitirecek.
Evet doğru söylüyorsun aslında.
Ne on dakikası? iki dakika sonra buradan çıkıyorum. Birazdan işinizi bitireceğim.
<laughs> Son bir dakika.
Olamaz Tombiş. Son bir dakika diyor.
O ne? Göğe amca nane yedik biz galiba.
Evet bence de arkadaşlar da yemiş olabilir birazcık. Neyse Tombiş, senin zırhların var mı?
Evet Göğe amca e, benim kılıcım var mı? Senin var mı ne?
Benim kılıcım var ama içeride şu anda.
O ne gidip başının Göğe amca. Hadi bakayım savaşacağız.
Evet doğru söylüyorsun. Bekle beni burada. Hemen arkadaşlar şöyle gidelim ve içeriden zırhımı ve silahımı alayım. Hadi bakalım arkadaşlar. Hemen şöyle zırhlarımızı alalım şuradan. Kılıcımızı alalım. Silahımızı bir de şarjörümüzü.
Hazır mısın bakalım Tombiş? Çıkıyorum buradan. <laughs>
Hadi bakayım pabucuyayım çık dışarıda oynayalım. Hadi bakayım pabucuyayım çık dışarıda oynayalım. Hadi gel la bakayım yiyor sen ne oldu korkak.
Ha, işte bu, çıkıyorum buradan. <laughs>
Tombiş nerede Tombiş? Olamaz arkadaşlar. Şuna baksanıza. Huggy Wuggy hapishaneden çıkmış.
Göğe amca hadi gel la gözünü seveyim.
Tamam geliyorum, bekle. Tamamdır bakalım. Huggy Wuggy sen ne yaptığını zannediyorsun pislik.
Şimdi size gününüzü göstereceğim Gürol. Gelin bakalım buraya.
Aa, olamaz arkadaşlar. Huggy Wuggy bana vuruyor. Tombiş vur şuna, Tombiş'im vur şuna. Aa, gel bakalım buraya. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez. Gel bakalım buraya.
Ne ne bakayım o ne hadi bakayım. Sen ne oldu çabuk bacaklığını kuyudan bacaklığını kıyacağım oğlum gel bakayım ne bu ne al bakalım sana.
Al bakalım sana pislik Huggy Wuggy. Bam bam. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez arkadaşlar.
Gelin buraya. Beni sinirlendirdiniz. Öldüreceğim sizi.
Al bakalım sana. Al bakalım. Bam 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 bam. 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 Gel bakayım buraya pislik Huggy Wuggy. Bam. Tam. Bam. İşte bu arkadaşlar. Çalışkan senin gücünü gösteririm Huggy Wuggy. Aa, gel bakayım buraya. İşte bu. Öldürür onu Tombiş.
İşte bu Göğe amca. İşte bu dedik onun.
Evet arkadaşlar. Oo, bayağı bir yoruldum ama Huggy Wuggy illetinden kurtulduk arkadaşlar. Onun işini gösterdik ona vallahi gücünü gördünüz mü arkadaşlar? Neyse bakın canım ailem. O zaman bizim bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoda beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve tam da şu anda da görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz, dualarınız gerçek olur. Amin. Hadi bakalım tıklayın.
Arkadaşlar bakın şurada video var ve sağda video var. Bakın şurada çıkan ve sağda çıkan video tıklayın ya.
Aynen öyle arkadaşlar, hadi bakalım solda çıkan ve sağda çıkan videoyu tıklayın. Tıkla tıkla, hadi bakalım arkadaşlar, tıklasanıza ne bekliyorsunuz? Tıklayın, solda ve sağda çıkan videoyu tıklayın. Hepinizi öpüyorum, kendinize iyi bakın, görüşürüz ve bay bay.